Kaslarınızın geceleri, siz derin bir uykudayken bile adeta gözünüzün önünde eriyip gittiğini hiç düşündünüz mü çoğumuz? Özellikle de belli bir yaşın üzerindeysek. Gün içinde yorulup uzandığımızda kaslarımızın dinlendiğini, hatta güçlendiğini düşünürüz, ancak gerçek çok farklı. Vücudumuz uyku sırasında bile müthiş bir değişim ve onarım sürecine girer. Ama bu süreç her zaman kaslarımızın lehine işlemez. Yaşlandıkça kas kütlemizi korumak giderek zorlaşan bir mücadeleye dönüşüyor. Tıpkı bir kum saati gibi. Her geçen gün kaslarımızdan küçük parçacıkların döküldüğünü hayal edin. Sabah uyandığınızda sanki bir miktar gücünüzü, enerjinizi kaybetmiş gibi hissetmenizin altında yatan sebeplerden biri de işte tam olarak bu. Bir zamanlar kolayca yaptığınız işlerin, örneğin torunlarınızı kucaklamanın, pazar çantanızı taşımanın ya da sadece merdiven çıkmanın neden daha zor geldiğini anlamaya çalıştınız mı bu durum? Çoğunlukla göz ardı ettiğimiz bir gerçeğin acı bir yansıması kas kaybı. Yani sarkopeni. Ama size bir sır vereyim mi? Bu gidişatı durdurmak, hatta tersine çevirmek elinizde. Üstelik bu, karmaşık egzersizler yapmaktan ya da pahalı takviyeler almaktan çok daha basit aslında. Çözüm mutfağınızda. Uyumadan hemen önce yiyeceğiniz birkaç küçük ama güçlü lokmada gizli. Evet, yanlış duymadınız. Geceleri doğru besinleri tüketmek, kaslarınızın adeta yeniden inşa edilmesine, güçlenmesine ve vücudunuzun bir sonraki güne daha dinç hazırlanmasına yardımcı olabilir. Bu videoda uyumadan önce yiyebileceğiniz, kaslarınızı adeta yeniden canlandıracak, size enerji verecek ve genel sağlığınıza mucizevi dokunuşlar yapacak o dört özel gıdayı tek tek inceleyeceğiz. Bu besinler sadece kaslarınızı korumakla kalmayacak. Aynı zamanda daha iyi uyumanıza, kemiklerinizi güçlendirmenize ve bağışıklık sisteminizi desteklemenize de yardımcı olacak. Sakın videonun sonunu kaçırmayın. Orada sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Şimdi gelin, bu sihirli besinlerin ilkiyle başlayalım. Belki de en basit ama en güçlü olanlardan biri yoğurt veya lor peyniri. Türk mutfağının baş tacı. Hemen hemen her evde bulunan, sofralarımızın olmazsa olmazı yoğurt. Peki, bu mütevazı süt ürününün gece yatmadan önce yendiğinde kaslarınız için ne kadar mucizevi olabileceğini hiç düşündünüz mü? Kaslarımız, bildiğiniz gibi, proteinlerden oluşur ve sürekli bir yapım yıkım döngüsü içindedir. Gün içinde hareket ettikçe kas liflerimiz yıpranır ve onarılmaya ihtiyaç duyar.
Gece uykusu. Bu onarım süreci için altın değerinde bir zamandır. Ancak eğer vücudunuzun bu onarım için yeterli yapı taşı yoksa, yani protein alımı yetersizse, kaslarınız gece boyunca yıpranmaya devam eder ve ne yazık ki kütle kaybetmeye başlar. İşte burada yoğurt ve lor peyniri devreye giriyor. Özellikle sade, az yağlı yoğurt veya lor peyniri. Kazein adı verilen özel bir protein türü açısından son derece zengindir. Kazein, diğer proteinlere göre çok daha yavaş sindirilen bir proteindir. Ne demek bu? Yani siz uyurken bu protein yavaş yavaş kana karışmaya devam eder. Vücudunuza gece boyunca düzenli bir amino asit akışı sağlar. Bu, kaslarınızın gece boyu beslenmeye devam ettiği, onarım ve yeniden inşaya fırsat bulduğu anlamına gelir. Tıpkı susuz kalmış bir bitkiye damla damla su vermek gibi. Kaslarınıza da gece boyunca sürekli bir besin kaynağı sunmuş olursunuz. Peki, nasıl tüketmeliyiz en ideali? Yatmadan yaklaşık bir saat önce bir kase dolusu sade yoğurt veya birkaç yemek kaşığı lor peyniri tüketmektir. İçine ekstra şeker veya tatlandırıcı eklemek yerine lezzetini artırmak için doğal yolları tercih edin. Örneğin, üzerine bir tutam tarçın serpebilirsiniz. Tarçın, kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olduğu gibi hafif ve hoş bir aroma da katar. Ya da birazdan bahsedeceğimiz diğer mucizevi besinlerden biri olan taze kırmızı meyvelerden ekleyebilirsiniz. Küçük bir avuç çilek, böğürtlen veya ahududu hem tat katacak hem de antioksidanlarla dolu bir şölen sunacaktır. Lor peynirini ise tuzsuz tercih etmeye özen gösterin. Üzerine biraz taze nane veya dereotu ekleyerek sağlıklı bir atıştırmalık haline getirebilirsiniz. Hatta zeytinyağı ile tatlandırılmış, domates ve salatalıkla harmanlanmış bir lor peyniri salatası da harika bir seçenektir. Unutmayın, bu besinleri tüketirken porsiyon kontrolü çok önemli. Aşırıya kaçmak yerine küçük ve yeterli miktarlarla yetinin. Amacımız gece boyunca kaslarımızı beslemek ve uyku kalitemizi artırmak. Çok fazla yemek sindirimi zorlaştırabilir ve uykuya dalmanızı engelleyebilir. Yoğurt ve lor peyniri sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda bağırsak sağlığınız için de mükemmeldir. İçerdikleri probiyotikler sayesinde sindirim sisteminizi destekler. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve genel olarak kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlarlar. Özellikle yaşlandıkça sindirim sistemimiz de hassaslaşabilir. Yoğurdun sindirimi kolay yapısı ve probiyotik içeriği bu açıdan da büyük bir avantaj sunar. Bu basit ama etkili alışkanlık.
Kas kütlenizi korumanın ve artırmanın ilk ve en önemli adımlarından biri. Şimdi gelin, ikinci harika besinimize geçelim. O da kaslarınız ve genel sağlığınız için tam bir hazine niteliğinde. Yoğurt veya lor peynirinin kaslarınız için ne kadar değerli olduğunu konuştuk. Şimdi sıra ikinci harika besinimizde badem veya ceviz. Bu küçük ama güçlü kuru yemişler. Sadece lezzetleriyle değil, sağladıkları faydalarla da sofralarımızın ve özellikle de gece atıştırmalıklarımızın vazgeçilmezi olmalı. Bir avuç badem veya ceviz, kaslarınız için gerekli olan kaliteli proteinin yanı sıra sağlıklı yağlar, lif ve bir dizi önemli vitamin ve mineral içerir. Özellikle magnezyum açısından zengin olmaları. Bu kuru yemişleri gece tüketimi için paha biçilmez kılar. Magnezyum, vücudumuzdaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan kritik bir mineraldir. Bu reaksiyonlar arasında kas fonksiyonu, sinir iletimi ve enerji üretimi de bulunur. Yeterli magnezyum alımı, kas kramplarını önlemeye, kasların rahatlamasına ve genel olarak daha iyi bir kas fonksiyonuna katkıda bulunur. Ayrıca magnezyum, uyku kalitesi üzerinde de doğrudan etkilidir. Gevşemeyi teşvik eder ve derin, dinlendirici bir uykuya dalmanıza yardımcı olur. Unutmayın, kaslarınızın onarımı ve gelişimi için kaliteli uyku şarttır. Yeterince ve kaliteli uyuyamadığınızda vücudunuz kas yıkımını hızlandıran stres hormonları salgılayabilir. Badem ve ceviz gibi magnezyum zengini besinler bu kısır döngüyü kırmaya yardımcı olabilir. Peki, ne kadar ve nasıl tüketmeliyiz yatmadan yaklaşık bir saat önce? Bir avuç dolusu, yani yaklaşık on beş yirmi adet badem veya beş altı adet tam ceviz içi yeterli olacaktır. Kavrulmuş ve tuzlu olanlardan ziyade çiğ ve tuzsuz olanları tercih etmeye özen gösterin. İşlenmiş kuru yemişler fazla tuz veya sağlıksız yağlar içerebilir. Bu kuru yemişleri tek başına tüketebileceğiniz gibi az önce bahsettiğimiz yoğurdun üzerine serpiştirebilir veya küçük bir salatanın içine ekleyebilirsiniz. Örneğin, rendelenmiş havuç ve kabakla hazırladığınız hafif bir salataya doğranmış ceviz eklemek hem lezzet hem de besin değeri katacaktır.
Bu kuru yemişler aynı zamanda kalp sağlığı için de harikadır. Kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olan tekli ve çoklu doymamış yağlar içerirler. Bu yağlar genel iltihaplanmayı azaltarak kas iyileşmesine de dolaylı olarak katkıda bulunabilir. Şimdi üçüncü harika besinimize geçelim, yulaf ezmesi. Belki sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi olarak düşündüğünüz yulaf ezmesi. Aslında gece yatmadan önce de tüketebileceğiniz şaşırtıcı derecede faydalı bir besindir. Yulaf ezmesi. Kompleks karbonhidratlar ve lif açısından zengindir. Peki, gece neden karbonhidrat tüketelim ki? Bu kilo aldırır mı diye düşünebilirsiniz. İşte püf noktası burada yulaf ezmesindeki karbonhidratlar. Yavaş sindirilen türdendir. Bu, kan şekerinizde ani yükselmelere neden olmaz ve gece boyunca size sürekli bir enerji ve tokluk hissi sağlar. Dahası, yulaf ezmesi, beyinde mutluluk hormonu olarak bilinen serotoninin üretimini destekleyen triptofan adı verilen bir amino asit içerir. Serotonin de melatonin hormonuna dönüşür ki bu da uyku döngünüzü düzenleyen, daha derin ve kaliteli bir uyku çekmenizi sağlayan hormondur. Yani yulaf ezmesi sadece kaslarınızın onarımına yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda daha iyi bir uyku çekmenizi de sağlar. Ki bu da kas gelişimi için hayati öneme sahiptir. Nasıl tüketmeli gece yatmadan bir saat kadar önce? Küçük bir kase yulaf ezmesini sıcak su veya süt ile hazırlayabilirsiniz. İçine tat katmak için rafine şeker yerine yine biraz tarçın. Doğal tatlandırıcı olarak bir tatlı kaşığı bal veya yine birazdan konuşacağımız kırmızı meyvelerden ekleyebilirsiniz. Örneğin, azıcık ılık sütle hazırlanmış, üzerine birkaç taze böğürtlen ve bir tutam ceviz içi serpilmiş bir kase yulaf ezmesi. Hem lezzetli hem de kaslarınız için tam bir ziyafet olacaktır. Yulaf ezmesi ayrıca lif içeriği sayesinde sindirim sisteminizi düzenler ve kabızlık sorununu önlemeye yardımcı olur. Bu, özellikle yaşlandıkça sıkça karşılaşılan bir sorundur ve düzenli bağırsak hareketleri genel sağlık ve konfor için çok önemlidir. Kompleks karbonhidratlar aynı zamanda kaslarınızdaki glikojen depolarını doldurarak ertesi günkü enerjinizi de destekler. Yani sadece gece değil, gündüz de daha enerjik olmanıza yardımcı olur. Ve şimdi gelelim dördüncü ve son harika besinimize. Özellikle rengiyle ve faydalarıyla dikkat çeken kırmızı meyveler, kırmızı meyveler, çilek, böğürtlen, ahududu, yaban mersini.
Bu parlak ve lezzetli küçük hazineler sadece tatlı bir atıştırmalık olmaktan çok daha fazlasıdır. Kas sağlığınız ve genel iyiliğiniz için gerçek birer kahramandır kırmızı meyveler. Özellikle antioksidanlar açısından inanılmaz derecede zengindir. Antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler. Yaşlandıkça ve kaslarımız daha çok yıprandıkça bu serbest radikallerin neden olduğu iltihaplanma artabilir. Kırmızı meyvelerdeki güçlü antioksidanlar bu iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Böylece kaslarınızın daha hızlı iyileşmesini ve kendini onarmasını sağlar. Tıpkı bir bahçıvanın toprağı zararlı otlardan temizlemesi gibi. Antioksidanlar da vücudunuzu zararlı maddelerden arındırır ve kaslarınızın sağlıklı bir ortamda büyümesine yardımcı olur. Ayrıca C vitamini ve lif açısından da zengindirler. C vitamini, bağışıklık sisteminizin güçlü kalmasına yardımcı olur ki bu da kas sağlığı için dolaylı olarak önemlidir. Zayıf bir bağışıklık sistemi, vücudunuzu enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirir ve iyileşme süreçlerini yavaşlatır. Lif ise sindirimi destekler ve tokluk hissi verir. Kırmızı meyveler ayrıca doğal olarak düşük kalorili ve düşük glisemik indekslidir. Yani kan şekerinizi aniden yükseltmezler. Bu, özellikle yatmadan önce kan şekerini dengelemek isteyenler için idealdir. Peki, nasıl tüketmeli? Gece yatmadan önce taze veya dondurulmuş kırmızı meyveleri bir avuç kadar tüketebilirsiniz. Taze bulamadığınız zamanlarda dondurulmuş olanlar da aynı besin değerlerini sunar. Onları tek başına yiyebilir. Yoğurdunuzun veya yulaf ezmenizin üzerine ekleyebilir. Hatta blenderdan geçirip şekersiz bir smoothie yapabilirsiniz. Örneğin, yarım kase sade yoğurt, bir avuç yaban mersini ve birkaç bademi blenderdan geçirip içmek hem ferahlatıcı hem de kas dostu bir gece içeceği olacaktır. Tatlı krizleriniz geldiğinde, şekerli tatlılar yerine bu doğal ve sağlıklı seçeneği tercih etmek hem kaslarınızı besleyecek hem de kilo kontrolünüze yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu meyveleri düzenli olarak tüketmek sadece kas sağlığınızı değil, aynı zamanda kalp sağlığınızı ve bilişsel fonksiyonlarınızı da destekleyecektir. Şimdiye kadar konuştuğumuz bu dört mucizevi besini bir düşünün: yoğurt veya lor peyniri, badem veya ceviz, yulaf ezmesi ve kırmızı meyveler. Her biri kendi başına birer güç deposu olsa da, onları gece rutinimize dahil ettiğimizde, kaslarımızın erimesini durdurmakla kalmayıp, aynı zamanda onları yeniden inşa etme gücüne sahip oluruz. Bu, sadece kaslarınızın güçlenmesi anlamına gelmez, aynı zamanda daha enerjik uyanmak, gün içinde daha az yorulmak, sevdiklerinizle daha aktif zaman geçirmek ve en önemlisi, yaşam kalitenizi artırmak demektir. Hatırlayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratır. Bu besinleri hayatınıza dahil etmek için radikal bir diyet değişikliğine ihtiyacınız yok. Belki sadece küçük bir alışkanlık değişikliği. Örneğin akşam yemeğinden sonra televizyon karşısında şekerli atıştırmalıklar yerine bir kase yoğurt ve üzerine biraz kırmızı meyve ve badem eklemek ya da yatmadan önce hafif bir kase yulaf ezmesi hazırlamak. Bu tür basit adımlar zamanla birikerek size inanılmaz faydalar sağlayacaktır. Yaşınız ne olursa olsun, vücudunuzun potansiyeli vardır ve onu beslemek sizin elinizdedir. Kendinize yatırım yapın. Çünkü en değerli varlığınız sağlığınızdır. Bu sağlıklı alışkanlıkları benimsemek sadece kaslarınızı değil, aynı zamanda ruhunuzu da besleyecektir. Kendinizi daha güçlü, daha zinde ve hayata karşı daha umutlu hissedeceksiniz. Şimdi sıra sizde. Bu videoda bahsettiğim besinlerden hangilerini daha önce denediniz ya da sizin gece yatmadan önce tükettiğiniz, kaslarınıza iyi geldiğini düşündüğünüz başka hangi harika besinler var? Yorumlarda benimle ve diğer izleyicilerimizle paylaşmayı unutmayın. Deneyimleriniz diğer insanlara ilham verebilir ve hep birlikte daha sağlıklı bir topluluk oluşturabiliriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu tür değerli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz, sağlıklı ve mutlu kalın.